Beşiktaş'ta Musrati'ye yapılan teklif belli oldu. Beşiktaş'ın mevcut başkanı ve başkan adayı Hüseyin Yücel, geçtiğimiz sezon devre arasında transfer edilen Al Musrati için teklif geldiğini açıklamıştı. Al Musrati'ye Arabistan'dan ciddi teklifler olduğunu belirten Hüseyin Yücel, e kulübümüz bonservis anlamında zarar görürse, bunu kendi cebimden karşılayacağım demişti. Libyalı Yıldız'a teklif yapan takımın ve teklifin bedeli belli oldu. Siyah beyazlı kulübün olağanüstü seçimli genel kurulunda Serdal Adalı ile yarışacak olan Başkan Hüseyin Yücel, Al Musrati'nin devre arasında takımdan ayrılma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemişti. Musrati'ye teklif yapan kulüp ve teklifi de ortaya çıktı. İşte detaylar. Beşiktaş Başkanı Yücel, e oyuncumuza Arabistan'dan ciddi teklifler var. Görüşmelerde son aşamaya geldik. Kulübümüz bu transferden bonservis anlamında herhangi bir zarar görürse, ben bunu kendi cebimden karşılayacağım. Hasan Arat'ın devamı değil. Bizlerin de sorumluluğu varsa, hesap vermemiz gerekiyorsa vermekten çekinmeyiz diye konuştu. Adalı'nın söylemlerini eleştiren Yücel, e ne demek altı yüz milyon lirayı vereyim çekil. Benim kefil olduğum bir kredi. Beşiktaş başkanlık makamını ben altı yüz milyona satacak mıyım? Sayın Adalı bir yandan paranı vereyim, düş Beşiktaş'ın yakasından diyor, arka taraftan bana ikinci başkanım ol diyor. Trajikomik bir durum bu aslında iyi ifadelerini kullandı. Hüseyin Yücel, ayrıca yönetim listesinde Feyyaz Uçar'ın olmadığını ancak kendisiyle profesyonel anlamda çalışabileceklerini sözlerine ekledi. on bir milyon euro bonservis bedeliyle Beşiktaş'ın en pahalı transferi olan Al Musrati ile Al Kolod ilgileniyor. Siyah beyazlı kulübe beş milyon euroluk teklifle gelen Suudi ekibinin, pazarlıklar sonrası yedi milyon euroya çıktığı öğrenildi. Beşiktaş'a geçtiğimiz sezonun devre arasında transfer olan Musrati, otuz iki maça çıkarken üç gol atma başarısı gösterdi. Musrati bir Süper Kupa ve bir de Ziraat Türkiye Kupası kazandı.